Biyoloji bölümünün ilk sorusu on beşinci soruyla başlayalım. Ribozomların ökaryot hücrelerde farklı kısımlarda bulunmaları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye bize sormuş. Hemen soruya başlamadan şunu hatırlayalım. Ökaryot bir hücrede ribozom nerede bulunabilir? Evet, sitoplazmada bulunabilir serbest halde. Sonra granüllü endoplazmik retikulumun zarında bulunabilir. Sonra ne demiştik? Mitokondri kendine ait ribozomu vardı. Bir de plastitlerin kloroplast, kromoplast, lökoplastın, değil mi? Kloroplast, kromoplast, lökoplastın kendine ait ribozom vardı. Hatta bir de ne diyebilirsin? Çekirdeğin dış zarında, çekirdeğin sitoplazmaya bakan tarafındaki dış zarında ribozom bulunabilir. Şimdi sen bunu biliyorsan artık bu soruyu çözmek çok kolay oluyor. Ne diyor? Golgi organelinde bulunan ribozomlar. Var mı arkadaşım Golgi organeli ribozom? Yok. O zaman bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Ha, devamına bakalım. Hücre dışına salgılanacak proteinleri sentezler diyor. Hücre dışına salgılanacak proteinler nerede sentezlenir? Granüllü endoplazmik retikulumun zarındakilerde sentezlenir. Okey. iki. Glikoz sentezinde görevli enzimler kloroplasttaki ribozomlar tarafından sentezlenir. Şimdi düşünelim. Glikoz sentezi ne demek? Arkadaşım, kloroplastta glikoz sentezi olur mu? Evet olur. Bu ne demek bakın kloroplast için? Fotosentez değil mi? Glikoz sentezliyorsun. Yani karbondioksit neye çevirmiş? C altı H on iki O altı fotosentez. E, kloroplastta da bu olur mu? Evet olur. E, o zaman bunda görevli enzimi kloroplast kendi ribozomlarıyla ne yapar? Yapar. İfade gayet doğru. Üçüncü de diyor ki lizozomlar makromolekül sindiriminde, evet lizozomlar makromolekül, gereksiz molekülleri, yaşlanmış organelleri, hücre içine alınan, e, endositozlanan büyük molekülleri sindirir. Görevli enzimleri kendisi üretir diyor. Lizozom bu işleri yapar ama enzimini kendisi üretmez. Onun enzimini gene granüllü endoplazmik retikulum üretir. Hatta Golgi'ye gönderir, Golgi lizozom yapar. Lizozom enzim üretir dediği için bu ifadede ne oluyor? Yanlış oluyor. Bize doğrudur sormuş. O zaman cevabımız ne oldu? Yalnız iki oldu. Okey. Hemen baktık zaman kaybetmeden on altı sorumuza. Lipid sınıfında incelenen steroidlerle ilgili, hani bir yağ çeşidi steroidler, bunlarla ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Steroid yapılı hormonların farklılığını içerdikleri yağ asidi çeşidi belirler demişim. Şimdi arkadaşım unutma, steroid uzun karbon zincirleri, yani steroidde ne yok? Yağ asidi yok, gliserol yok, ester bağı yok. Değil mi? Bakın bunlar yok steroidde. Değil mi? O zaman onların farklılığını nasıl yağ asidi çeşidi belirlesin? Gitti.
Bir steroid olan kolesterol, evet kolesterol bir steroiddir. Hatta hormon yapımında öncü madde olarak kullanılır. D vitamini yapımında öncü madde olarak kullanılır. Artı hayvan hücre zarının akışkanlığını ayarlar. Dolayısıyla hayvan hücrelerinde fosfolipitler, proteinler, glikoprotein, glikolipitler yanında kolesterol de bulunur. Bu ifade doğru. Kanda steroid fazlalığı damar sertleşmesine sebep olabilir. Evet, sebep olabilir. Yağların fazlalığı hem damar tıkanıklığına hem de damarların sertleşmesine ne olur? Sebep olur. O zaman doğruyu sorduğu için bize cevabımız Denizli yan iki ve üç oluyor. Tamam. on yedinci sorumuz. on yedinci sorumuzda hayvanlar aleminde yer alan memeliler sınıfı, omurgalılar alt şubesi ve primatlar takımı demiş. Bak. Aslında burada primatlar falan senden bir şey istemiyor. Orada önemli olan sınıf, şube, takım. Taksonları ile ilgili çizilen takson ne? O birimler içindeki canlı topluluğu. Grafiklerden hangisi yanlıştır diyor. Yani ne arıyoruz biz? Arkadaşım bir de sınıf gibi düşüneceğim. ikide ne düşüneceğim? ikide şube gibi düşüneceğim. üçte ne düşüneceğim? Takım gibi düşüneceğim. Hani neydi? İşte tür, değil mi? Cins, familya, familya. Sonra ne vardı? Takım, sınıf, şube, alem vardı değil mi? E burada ne var? Sınıfımız var. Şubemiz şurada, takımımız da burada. Bu üçlüyü sana sormuş. Tamam. Ne yapıyorsun? Diyor ki birey sayısı. E birey sayısı aleme doğru gidildikçe artmıyor muydu? O yüzden en yüksek şube olacak. Evet. En düşük kim olacak? Sınıf olacak. Evet. O zaman bu grafiğimiz doğru. Ortak özellik, ortak özellik türden aleme doğru gidildikçe azalır. En yüksek ortak özellik türde gözlenir. O zaman en yüksek ortak özellik takımda görülmesi lazım. Evet, üçte görülmüş. En düşük de kimde? Şubede. O zaman B şıkkımız da doğru. Geldim canlı çeşitliliğine. Canlı çeşitliliği de türden aleme doğru gidildikçe ne oluyordu? Artıyordu. O zaman en yüksek canlı çeşitliliği şubede olması lazım. Ama ne yapmış? C şıkkında bakın. iki neydi bizim şubemizdi? Şubede canlı çeşitliliğini en az göstermiş. E doğru. Hocam türden aleme doğru gitti. Canlı çeşitliliği ne oluyordu? Türden aleme doğru gittikçe canlı çeşitliliği artıyordu. Ama burada ne göstermiş? E azalmış. Ortak özellik değil bu, canlı çeşitliliği. Canlı çeşitliliği halbuki şubede en yüksek olması gerekiyordu. O zaman cevabımız yanlışı sorduğu için Ceyhan oluyor. Akrabalık derecesi türden aleme doğru gidildikçe ne olur? Azalır. O zaman en az şubede, en çok ise takımda olacak. Bakın bu da doğru oldu. Rekabet. Aynı çeşitlilik gibi ne kadar çok çeşitlilik varsa rekabet o kadar çok ne olacak? Olacak. Bakın şu grafiğin tam tersi. Yani en çok rekabet şubede olacak. En az rekabet de takımda olacak. Cevabımız ne oldu? C oldu.
on sekizinci sorumuzda hücre bölünmelerine ait bir soru verilmiş. Diyor ki aşağıdaki hücre bölünmelerine ait çizimlerden hangisi iki N eşit sekiz olan bir hücrenin mayoz iki metafaz evresine ait olabilir diyor. Şimdi arkadaşım mayoz birde kromozom sayısı yarıya düşmüyor muydu? O zaman bir kere kromozom sayısı yarıya düşünce ben hücrenin içerisinde dört tane kromozom arayacağım. Hele de metafaz evresi diyorsa, hani anafazla kardeş kromatitler ayrıldığı için tekrar sekiz olacak ya. Ama zaten metafaz demişim. O zaman ne oluyor? N eşit dördü arıyor. dört tane arayacağım. Bak bunda dörtten fazla var. O zaman bir kere B gitti. Gördünüz mü? Burada iki tanecik var. E bu da gitti. E zaten Denizli'de kardeş kromatit ayrılması vermiş. Bu anafaz evresine ait bir evre. Bu da gitti. Geriye kaldı iki tane şıkkın. Mayoz birde homolog kromozomlar karşılıklı dizilir. Ama bize mayoz bir sormamış. Zaten bunun mayoz birinde sekiz tane olması lazım. dörde dört dizilmesi lazım. Ama burada iki N eşit sekizin mayoz ikisi dediği için dört kromozom, metafaz dediği için ekvatoral düzleme dizilmiş dört tane kromozomu gördüm. Gayet basit bir soru. Ceyhan olarak karşımıza cevabı ne oluyor? Çıkıyor. on dokuzuncu sorumuz. on dokuzuncu sorumuzda bir kan grubu soy ağacı sorusu hazırlamışım. Burada ne yapıyoruz? Bakıyor, diyor ki aşağıdaki soy ağacında bazı bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiş. Buna göre diyor soy ağacında koyu renkle gösterilen bireyin sıfır R H negatif olma durumunu soruyor bize. Olma olasılığı kaçtır onu soruyor. Hemen başlıyorum. Arkadaşım sıfırlarla başlıyorum. Sıfırlar zaten kesin ne oluyor bakın sıfır sıfır oluyor. R H pozitif demiş. Bir tane büyük R'si var. Yanında büyük R ya da küçük R olabilir. Hemen gidiyorum annesine bakıyorum. A tire. Ama çocukta iki tane sıfır varsa annesi de kesin A sıfır olmak zorunda. Çünkü sıfırın biri oradan gelecek. Anne R H negatifmiş. O zaman kesin küçük R küçük R. Onu da yazdık. Babaya bakıyorum. Babada şu anda hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden dört tane çizgi koydum. Ama şunu biliyorum. Çocuğu sıfırsa babadan bir tane sıfır gelmeli. Sonra bakın burada büyük R var ama annesinde büyük R yok. O zaman bu büyük R nereden gelmeli? Babasından gelmeli. Şimdi babasında bir sıfır genini biliyorum, bir büyük R genini biliyorum. Sonra babasının ailesi tarafına zıplıyorum. Babasının ailesinde babasının babası A ve R H negatif, yani küçük R küçük R. Annesi A, R H pozitif, büyük R ama yanını bilmiyorum. Çocuklara baktığımda burada bir çocuk sıfır. O zaman anne ve babada kesin birer tane sıfır var. Anne ve babayı A sıfır A sıfır buldum. Sonra buradaki çocuk R H negatif. O zaman kesin küçük R küçük R. O zaman babadan anneden de bir tane küçük R gelmek zorunda. Şimdi şunun durumunu belirtmem lazım ki çocuğuna zıplayayım. Değil mi? Aldım önce A sıfır A sıfır anne ve babasını çaprazladım. A sıfır A sıfır. A A A sıfır A sıfır sıfır sıfır. Ama bakın bunda bir tane sıfır var. O zaman A A olamaz. O zaman bu adamın, bu adamın A sıfır olma ihtimali iki bölü üç.
sıfır sıfır olma ihtimali bir bölü üç. Eğer bu adam, şu adam A sıfırsa kadın da A sıfır, A A çocukları olabilir, A sıfır çocukları olabilir, A sıfır çocukları olabilir, sıfır sıfır olabilir. Benden ne istiyor? sıfırı istiyor. O zaman bakın buradan ne geldi? bir bölü dört. Ama baba iki bölü üç ihtimal ile bir bölü dört ihtimal sonucunda çocuk sıfır olabiliyor. Peki ya, ya dediğim için artı koyuyorum. Çünkü A sıfır olabilir babası ya da sıfır sıfır olabilir. Peki baba sıfır sıfır olursa anne A sıfır, o zaman çocukları ya A sıfır olur ya da sıfır sıfır olur. Benden hangisini istiyor? sıfırı istiyor. O zaman bir bölü iki buradan geliyor. Ama ihtimal nereden? bir bölü üçten bir bölü iki. O zaman bir bölü üç çarpı bir bölü ikiden burası da ne yapıyor? Şöyle sadeleştirdik. iki bölü altı yani bir bölü üç ihtimal ile sıfırı bulduk. Şimdi sıra neye geldi? R H'a geldi. Biraz zor yapmışım evet ama hani her şeyi öğrenmen açısından. E şimdi adam büyük R'ydi. E annesinden kesin küçük R'ye gelecek. O zaman adam büyük R küçük R. Kesin ihtimal. Büyük R küçük R babası. Annesi küçük R küçük R. O zaman ya büyük R küçük R olur ya da küçük R küçük R olur. Benden ne istiyor? R H negatif. R H negatif ihtimali ne? bir bölü iki. R H negatif ihtimali bir bölü iki. sıfır ihtimali bir bölü üç. İkisinin buluşması için ikisini çarpıyorsun. Çünkü aynı anda olması için olasılıklar ne yapılıyor? Çarpılıyor. bir bölü altı olarak karşımıza cevap çıkıyor. Anlaştık mı? Güzel. Son sorumuz yirminci sorumuz. yirminci soru. Ekosistemlerde besin ağları ile ilgili her sene soru geliyor. Bu sefer de tersten soralım dedik. Ne yaptık? Sana besin zincirini anlattık. Senden besin zincirini bulmanı istedik. Ekosistemde K ve L türleri birinci trofik düzeydeymiş. Besin ağında da sadece bir karnivor tür yer almaktadır. Karnivor ne demek? Etçil demek. Herbivor, otçul, omnivor. Hepçil, karnivor da etçil. Hangisi olabilir diyor. Şimdi bakın birinci trofik düzey besin ağında üreticilerin bulunduğu en alt basamak. O zaman ne oluyor? K L en altta olacak. Evet bak en altta. Bakın burada en altta değil. Bakın burada en altta değil. Aa bak burada da en altta. Burada da değil. O zaman benim Bursa, Ceyhan, Denizli şıklarım gitti. Karnivor tür, etçil tür bir tane olacak. Bakın bu M, R, T ne onlar? Otçul. Çünkü bak sadece üreticileri yiyor. G burada ne? Karnivor. Ama bak burada ise üç tane karnivor var. O zaman cevabımız ne oldu? Aydın. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.